Şu bir hafta, bir buçuk hafta aradan sonra cüzdanın sahibini bulduk. İyi veya kötü bir yerlerden ulaştık. Biraz sonra gelecek. Ama kulağını çekeceğim onu şimdi. He?
I'm walk to Melasti.
You walk or bike?
Yes. Walk.
Walk.
Yes.
Allah Allah.
Uh, and Beach Club, White Rock Beach Club.
Ha, iyi.
Uh, thank, yeah.
Tamam, hayırlı olsun. Güle güle kullan.
<laughs> Thank you, Mister Thank you, thank you.
Tamam, bay bay. Hadi. Vay şerefsiz vay.
<laughs>
Now you will buy a chocolate.
Yes. Okay.
Okay. Uh, you will give it to kids, many kids. Okay.
Okay.
For it. Tamam.
Yes, for kids. <laughs> Yes.
Tamam. Hadi.
Okay. Thank you.
Bye bye.
Thank you. Thank you.
Hadi.
Okay. Pak, makasih, Pak. Pak, makasih, Pak. Terima kasih. Ayo, thank, thank you.
Adios.
Bye.
Bye bye. Şerefsiz seni. Ne oluyor lan?
Kahramanımız yine aç kahraman.
Ha? Kahraman karnım aç benim. <laughs> Ölüyorum acımdan.
Günlerce adamı aradın, aradın. Nasıl buldun?
Yamaha servisine gittim. Ruhsatını verdim. Telefonunu buldular. Kızlar da senin kızlar da aradı. Ben Bahasıca bilmediğim için.
Vay be.
Ya.
Helal olsun sana.
Helal olsun koçum sana be.
Koçum benim.
Bırak yemeğimi yiyeyim lan.
Yeme. Gurur duyuyoruz.
Dede Yuda.
Gurur duyuyoruz Türk ahalisi olarak.
Hadi lan. Ben de. Ben de.
Bye. Thank you.
Bye bye.
Bye.